Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna işgaline yönelik NATO'yu müdahaleye karşı uyarısında tarihte görülmemiş sonuçları olacağı şeklindeki tehdidi tartışılıyor. Putin, Rus ordusundan nükleer silahları kapsayacak şekilde özel savaş durumu seviyesine geçilmesini istedi. Peki bu ne anlama geliyor? Batılı uzmanlar Putin'in özel savaş durumuyla tam olarak neyi kastettiği konusunda bir bilmeceyle karşı karşıya. Çünkü örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin silahlı kuvvetleri için 5 farklı alarm seviyesi var. 5. seviye barış zamanında geçerli. 1. seviye ise başkanın bir rakibe karşı büyük bir nükleer saldırı emri verdiği Amerika'ya yönelik tam bir saldırı durumu anlamına geliyor. Buna karşın Rus komuta yapısının işleyişi hakkında yeterli, güvenilir bir bilgi yok. Ancak görünen şu, Putin gizlice olası bir nükleer savaşın hazırlığını yapmıyor. Aksine o bu ihtimali açıkça dünya kamuoyuna duyuruyor. Buradaki muhatapları ise Ukrayna'yı Rus silahlı kuvvetlerine karşı destekleyen tüm ülkeler, özellikle de NATO ülkeleri. Putin bu adımın saldırgan olarak nitelediği açıklamalara yanıt olduğunu söyledi. Rusya'nın nükleer silahları konusunda uzman Pavel Podvik'e göre Putin'in emri nükleer başlığı ilk atan olmaya hazırlık anlamına gelmiyor. Podvik bunun emir komuta zincirini tepki vermeye hazırlamaya yönelik bir formülasyon olduğu kanısında, ancak yine de üst düzeyde bir alarm durumu. Batılı hükümetler şimdiye kadar söylemleriyle gerginliği tırmandırmamaya özen gösteriyor. NATO bunun durumun ne kadar ciddi olduğunu gösterdiğine dikkat çekerken Rusya ile savaş istemiyor, biz savunma amaçlı bir ittifakız dedi. Amerika Birleşik Devletleri de şu anda nükleer alarm seviyelerini değiştirmek için hiçbir neden olmadığını belirtti. Peki batılı ülkeler ve Rusya'nın ne kadar nükleer silahı var? Amerika Birleşik Devletleri 1950'li yılların ortalarından bu yana NATO'ya ait nükleer silahların bir bölümünü Avrupa'da konuşlandırdı. Tam sayı gizli tutuluyor. NATO ise 100 kadar nükleer başlığın 5 üye ülkedeki 6 askeri üste bulunduğunu bildirmişti. Söz konusu yerler Belçika'nın Brogel üssü, Almanya'daki Buchel, İtalya'daki Aviano ile Gedi, Hollanda'daki Volkel ve Türkiye'deki İncirlik üssü. NATO'da geçerli olan prensibe göre tüm üyeler nükleer güce müdahil olma hakkına sahip. Silahların ateşlenmesi için gerekli kodlarsa Amerika'nın elinde. Nükleer silahlara yönelik kararlar da buluşmaları üst seviyede gizli tutulan NATO'nun nükleer planlama grubu tarafından alınıyor. Bununla birlikte NATO bünyesinde Avrupa'da konuşlandırılan nükleer silahlar aslında mevcut cephaneliğin sadece küçük bir bölümünü oluşturuyor. Tahminlere göre Rusya'nın 6250 nükleer başlığı var. Amerika Birleşik Devletleri'nin 5500, Fransa'nın 290, İngiltere'nin 225.
Amerikan Bilim İnsanları Birliği'nin verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve İngiltere'ye ait yaklaşık 970 nükleer silah her an kullanıma hazır. Yani bu silahların ateşlenme sistemleriyle birlikte depolandıkları ve en geç 15 dakika içinde kullanıma hazır hale getirilebildikleri anlamına geliyor. Buna karşılık Rusya'nın da yaklaşık 900 fırlatılmaya hazır nükleer başlığı bulunuyor. NATO ve Rusya önemli stratejik nükleer silahların yanı sıra tahribat gücü düşük normal savaş araçları tarafından da ateşlenmesi mümkün taktiksel nükleer silahlara da sahip. Bu nükleer silahlar bir bölgeyi tamamen yok etmiyor. Ancak nükleer bir santralde meydana gelebilecek bir kazaya benzer şekilde geniş bir bölgeyi nükleer sızıntıyla zehirleyebilecek güce sahipler. Bazı uzmanlar NATO'da korku yaratmak ve Rusya'ya karşı oluşan ortak cepheyi bölmek amacıyla Putin'in bu tür taktiksel nükleer silahları kullanabileceği görüşünde. Peki Putin'in ülkesinin nükleer silah gücüne dair pazar günü yaptığı üstü kapalı tehdit Soğuk Savaş dönemine dönüş anlamına mı geliyor? O dönem günün birinde bir diğerinin nükleer silah kullanmasını engelleme amacıyla nükleer cephanelik biriktirdiği zamanlardı ve o dönemde yaşanan en çarpıcı gelişmelerden biri 1962'deki Küba kriziydi. Washington ve Moskova'yı nükleer savaşın eşiğine getiren kriz son anda diplomatik çabalarla aşılmıştı. O zaman geçerli olan siyasi mantık aslında prensipte bugün de değişmedi. Taraflar nükleer silahların kullanılması sonucunda ödenecek bedelin ne kadar yüksek olduğunu bilmek zorunda. Zira bir tarafın kullanması diğerinin de anında misilleme yapması anlamına geliyor. Özetle korku ortaklığı tarafları aynı noktaya getiriyor.